Merhaba, teknoloji dünyasında adeta sirenler çalıyor. Eğer son zamanlarda bir donanım almaya kalktıysanız ve fiyatların nasıl uçtuğunu, hatta istediğiniz ürünü bulamadığınızı fark ettiyseniz bunun bir tesadüf olmadığını bilin. Gelin bugün bu küresel krizin tam da kalbine inelim. yüzde üç yüz. Evet, yanlış duymadınız. Bilgisayar belleği, yani hepimizin bildiği adıyla RAM'lerin fiyatları bazı modellerde tam üç katına fırlamış durumda. Ama asıl korkutucu olan ne biliyor musunuz? Bu daha başlangıç. Buzdağının sadece görünen kısmı. Uzmanlar iki bin yirmi altı yılı için şimdiden bir isim koymuş bile. Donanım kışı. Yani en temel teknoloji bileşenlerinin bile hem ateş pahası olduğu hem de bulunamadığı karanlık bir dönem. Peki ama nasıl oldu da bu noktaya geldik? İşte şimdi bu işin derinlerine inme zamanı. Bakın, bu daha önce yaşadığımız o çip krizi gibi basit bir tedarik sorunu değil. Sakın karıştırmayın. Bu çok daha büyük bir şey. Bellekler, S S D'ler, hatta ekran kartları, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye her şeyde inanılmaz bir fiyat artışı dalgasıyla karşı karşıyayız. Sektörün duayenlerinden biri TrendForce'tan Avril Wu diyor ki, yaklaşık yirmi yıldır bu sektörü izliyorum ama böylesini görmedim. Bu tam bir çılgınlık. Bu sözler durumu özetliyor aslında. Peki tüm teknoloji dünyasını donduran bu fırtınanın gözünde ne var, kim var? İnanması güç ama bu devasa krizin arkasındaki baş şüpheli sadece iki kelime. Yapay zeka. Evet, bildiğimiz yapay zeka. Ne alaka diyorsunuz değil mi? Durun, açıklayacağım. Bunu anlamak için çok önemli bir kavramı bilmemiz gerekiyor. Adı biraz korkutucu, kapasite yamyamlığı ama aslında olay çok basit. Şöyle düşünün, çip üreticileri normalde hem bizim gibi tüketiciler için D D R beş RAM üretiyor hem de şirketler için. Ama şimdi yapay zeka veri merkezleri o kadar çok para ödüyor ki üreticiler bütün fabrikalarını o tarafa kaydırıyor. E hal böyle olunca bize, yani sıradan kullanıcılara ne kalıyor? Neredeyse hiçbir şey. Yani daha basit bir dille söylemek gerekirse yapay zeka hepimizin öğle yemeğini yiyor. Aynen öyle. Bütün bellek üretimini bir canavar gibi silip süpürüyor ve bizlere, yani P C'lerimize ve telefonlarımıza sadece sofradan artan kırıntılar kalıyor. Ve işte rakamlar. Bu tabloya bir bakın. iki bin yirmi altı için tahmin ne biliyor musunuz? Üretilen her yüz bellek çipinin yetmişi doğruca yapay zeka veri merkezlerine gidecek. Geriye kalan otuz tanesi ise bütün dünyaya, yani milyarlarca bilgisayar ve telefona paylaştırılacak. Sadece birkaç yıl önce bu oranlar neredeyse tam tersiydi. Değişimin boyutunu görüyor musunuz? Peki bu büyük resim, bu rakamlar bizim günlük hayatımızı, cebimizdeki parayı ve elimizdeki cihazları nasıl etkiliyor? İşte şimdi işin en can alıcı noktasına, yani bize olan etkilerine geliyoruz. Özellikle iki grup fena halde etkilenecek: oyuncular ve akıllı telefon kullanıcıları.
Oyuncular için durum tam bir kabus. Hani o hayalini kurduğumuz canavar gibi P C'ler var ya, onları toplamak artık resmen bir lüks oldu. Hatta şöyle bir örnek vereyim, bugünlerde iyi bir altmış dört gigabayt D D R beş RAM kiti almak isterseniz neredeyse bir PlayStation beş Pro konsolu parası ödemeniz gerekebilir. Sadece RAM için. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Çok değil, iki bin yirmi dörtte iki bin avro gibi bir bütçeyle geleceğe dönük canavar gibi bir makine toplayabiliyordunuz. otuz iki gigabayt RAM, üst seviye ekran kartı, mis gibi. Ama gelin görün ki iki bin yirmi altıda aynı parayla ancak on altı gigabayt RAM'li, orta segment bir G P U'lu bir sistem toplayabiliyorsunuz. Yani aynı paraya çok daha az performans. Acı ama gerçek bu. Peki, ya telefonlar? Hani her yeni modelin bir öncekinden daha iyi olmasını bekleriz ya. Acaba yeni çıkan telefonlar eskisinden daha mı kötü? Sorması bile tuhaf geliyor ama cevap maalesef evete doğru gidiyor. Neler oluyor bir bakalım. Birincisi, o amiral gemisi özelliklerinin orta segmente gelme trendi durdu, hatta geri gidiyor. Artık yeni telefonlarda daha fazla değil, daha az RAM görebiliriz. Maliyetleri kısmak için üreticiler sekiz gigabayta takılıp kalıyor. Yani sekiz gigabayt yeni on altı gigabayt oldu diyebiliriz. Sonuç, daha fazla para ödeyip bir önceki nesilden daha az belleğe sahip bir telefon alıyorsunuz. E böyle olunca insanlar da niye değiştireyim ki diyor ve telefonlarını daha uzun kullanıyor. Kısacası yıllardır süren hep daha iyiye gidişatı tersine dönüyor. Durun, daha bitmedi. Bu küresel fiyat şoku bazı ülkelerde yerel sorunlarla birleşince işler iyice çığırından çıkıyor. Tam bir kusursuz fırtına senaryosu yani. Gelin bir de çifte darbe yiyenlere bakalım. Mesela Türkiye örneği. Tabloya bir bakın. Diyelim ki iki bin yirmi beşte yüz dolarlık bir RAM kitine size maliyeti vergilerle kabaca yüz elli altı dolar oluyordu. Şimdi iki bin yirmi altıya gelelim. Birincisi, ürünün kendi fiyatı zaten küresel krizden dolayı iki yüz dolara çıkmış. İkincisi, bir de üzerine yeni gümrük vergisi düzenlemesi geliyor. Sonuç, aynı RAM kitinin size maliyeti üç yüz seksen dört dolara fırlıyor. Neredeyse iki buçuk kat artış. İşte çifte darbe dediğimiz şey tam olarak bu. Peki tüm bu karamsar tablo karşısında biz ne yapacağız? Milyon dolarlık soru bu, değil mi? Şimdi mi almalı yoksa beklemeli mi? Gelin uzmanların iki bin yirmi altı hayatta kalma rehberine bir göz atalım. Şimdi üç temel senaryo var. Birincisi, eğer işiniz okulunuz için acil ve kritik bir yükseltmeye ihtiyacınız varsa uzmanlar diyor ki şimdi alın. Çünkü fiyatlar iki bin yirmi altı boyunca artmaya devam edebilir, ertelemek daha pahalıya patlayabilir. İkinci senaryo, eğer hobi için keyfi bir yükseltme düşünüyorsanız o zaman sabredin. Beklemek sizi bu zirve fiyatlardan kurtaracaktır. Ve üçüncü, belki de en önemli tavsiye, İhtiyaçlarınızı tekrar düşünün. Gerçekten otuz iki gigabayt RAM şart mı? Belki de elinizdeki sistemle idare etmek, onu optimize etmek en mantıklısıdır. Yani anahtar kelime, ihtiyacınızın ne kadar acil olduğu.
Peki bu kış ne kadar sürecek? İşte geleceğe dair yol haritası. iki bin yirmi altı bu donanım kışının en sert geçeceği zirve yılı olacak. iki bin yirmi yedide yeni fabrikaların yavaş yavaş devreye girmesiyle belki bir yumuşak iniş görebiliriz. Kıtlık biraz azalabilir. Ve asıl iyi haber iki bin sekiz iki bin yirmi dokuz gibi geliyor. Büyük çözülme dönemi. İşte o zaman devasa yeni fabrikalar tam kapasite üretime başlayacak ve bu durum bir anda arz fazlası yaratıp fiyatları dibe çekebilir. Yani evet, önümüzde zor bir dönem var ama tünelin sonunda gerçekten de bir ışık görünüyor. Sonuç olarak yapay zeka devrimi kapımızda, bu bir gerçek ama ortada şöyle garip bir durum var. Bu devrimi mümkün kılan teknoloji, bizim o devrimi deneyimleyecek güçlü cihazlara sahip olmamızı engelliyor. İşte iki bin yirmi altı donanım kışının en büyük ve en ironik sorusu da bu. Cihazlarımız, yapay zekanın getireceği geleceğe yaşamaya yetecek mi?